Şu gülüşü çekmesen iyiydi. Şimdi Selim, şu fiskeyle, bu fiskeylerin özelliği ne biliyor musun?
Evet.
Bak, dur baba.
Ne değil mi?
Manyak bir yer. Bak, bu aslında bu sallama ne biliyor musun? Bu şurada olup da şu şekil yerde malzeme şimdi bu toz şeklinde vuruyor ya. Bütünlü şeklinde aşağı dağıtmak. Bizim mesafe biraz daha kısa geliyor aslında. Ben onu ondan kestim. Hacı abi, mesafe uzun olursa her tarafı toz şeklinde tepeden iniyor aşağı.
Şimdi
Yukarıdan aşağı iniyor.
burada ne yapmayı planlıyorsunuz?
Abi burada ne yapmayı planlıyoruz? Burada şimdi e, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyorsan, tamam mı? Ya hamballık yapacaksın, ekmeğe muhtaç bir şekilde çalışacaksın.